5 kişi için biraz fazla büyük değil mi?
Korkmayın korkmayın arkadaşlar. Teknoloji hocası ufak bir kaza yapmış olmalı.
Küçük. Kim bu beceriksiz teknoloji hocası ya? Göz gözü görmüyor, şuna bak.
O kelimeyi asla kabul etmiyorum. Bütün kabahat bu Bora denen oksijen israfı yüzünden oldu.
Gelecekten gelmek her şeyi bilmeye yetmiyor.
Bilseydi de söyleyemezdi. Çünkü Tozkoparan Teşkilatı buna izin vermiyor.
Gelecekten birileri senin burada konuşmanı nasıl engelleyebilir ki?
Bence onlara da göster.
Peki, size gelecekte Bora'ya ne olacağını anlatacağım.
Hadi, hadi anlat ne olur.
Başlıyorum. Herkesi şaşırtacak.
Benim aklıma bir şey takıldı. Bu gölge iradesi zayıf ama bedeni kuvvetli kişileri seçiyor dediniz ya. Benim irademi kuvvetlendirmem uzun sürebilir. Ama bedenimi zayıflatırsam gölge beni avlayamaz bence.
Gerçekten mantıklı.